Sevgili dostlar, bugün Cosori'nin çift hazneli Airfryer'ını aldım. Uzun zamandır takip ediyordum. Yani bu alttan ısıtmalı. Altında da yani şey bulunan, ne desem size. Evet, gördüğünüz üzere cihazımız Dual Blaze diyor, yani 6,5 litre akıllı sıcak hava fritözü diyor. Fritözmüş, hava fritözü. Biz Airfryer diyoruz, İngilizce kullanıyoruz. Ay. Tek elle çekmeye çalışıyorum videoyu. Hani kanala abone olursanız bu yüzden gerçekten teşekkür ederim. Uzun süredir takipteydim bu cihazı. Öncelikle şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi biraz açılsın. Sıcak hava fritözü ve sinik uygulaması, profesyonel şeften uçan gibi vesaire. En ince detayına kadar göstereyim arkadaşlar. Şurada genellikle uzun süre edit yapmak istemiyorum arkadaşlar. Full orijinal çekim, ne var ne yok gösteriyorum ben size. Yok havalı girişler şöyle böyle, gerek yok. Hızlı, kolay, lezzetli diyor. 360 Thermo IQ teknolojisi ve çift ısıtma elemanı klasik bir fırına göre iki kat kadar daha hızlı ve sepetin 6.4 litre kapasitesinde yalnızca birkaç dakika içinde daha fazla yemek pişirir diyor. Alüminyum sepet vesaire. Aşırı ısınma koruması, 2 yıl garantili olması ve Amazon güvencesiyle olması. Gördüğünüz gibi, bakalım başka. Tekrar aynı yere mi geçtik? Evet. Burada tavuk, biftek, deniz ürünleri, pişirme, dondurulmuş gıda, kızartma vesaire. Burada da teknik özellikleri mevcut.
Başa mı döndük? Sınırsız fırsatlar diyor. Profesyonel şefler başına. Evet. Bunu da indirip kurmak lazım. Şimdi içini çekmeye başlıyoruz. Evet. <laughs> İndirelim şunu. Bu sene öyle böyle sıcak olmadı. Evet. Bakıyoruz. Bir adet haznemiz. Güzel. Hoşuma gitti. Ulan sanki. Oo, dokusu falan güzel. Hoşuma gitti. Şimdi şu koruma süngerlerini çıkarıyorum. Evet. Ya böyle bir şey yok ya. Şimdi ben nasıl desem size, tek elimle bunu nasıl çıkaracağım? Önce işte elim sakat. Vallahi çıkaramıyorum. Evet. Evet. Elim hafif kırık. Bu yüzden sizlere teknolojiyi göstermek istiyorum. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim. Of of. Bu diyorlar bazıları koku falan yapıyormuş. Bu ne lan? Kitapçık herhalde. Koku yapmasını önlemek istiyorsanız sirkeyle, limon veya karbonatlı suyla çalıştırmanızı öneririm.
Bayağı büyükmüş ya. Hoşuma gitti. Vay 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 vay. Şuradan bir ışığı açsam nasıl olur? Parlıyor mu? Parlıyor. Evet, şurada duyuyorsunuz sesi. Oo, bantlar güzel. Hoşuma gitti. Evet, şuradaki bant. Evet. Vay vay vay. Şimdi en önemli noktalar. Bu nedir? Kağıdı buraya koymuş. İşte arkadaşlar, diğerinde olmayan şeyler, alttan ısıtma ve üstten ısıtmalı. Şunun da içi gayet, bakayım oturmasına. Wonderful. Şunu ayağımın altından. Hah. Biz Türkler olarak teknolojiyi çok seviyoruz ya. Öyle teknoloji ürünleri. Keşke bunu Türkiye'de hani neden yapmamışlar yani? Tamam, yerli firmalar var. Hepsi üstten ısıtmalı yapıyor. Biraz da alttan ısıtmalı yap. Örnek al ya kardeşim. Şunun teknolojisini örnek al. Örnek al. Anladın mı? Örnek. Wow. Dur, içine içine bakak da ne olur olmaz. Naylon, naylon kalır. Bakıyoruz. Etiket vesaire yoktur. Sorunuz veya düşünceniz var mı? Olmaz olur mu? Bakın arkadaşlar. Öf, olay bu ya. Yanaşıyor mu? Görüyorsunuz mu? Görünmüyor. Şöyle. Tuşları vesaire. Bakayım buradan. Şöyle göstermeye bakayım size yakın. Şunlara 180 derece. Artırma var mı acaba bunun? Oo, 205. Dokunmatiği wonderful. Oh. Seafood steak, yani et, freeze neyse, frozen dondurulmuş. Vegan tavuk, air fryer modunu ayarlıyor. Minimum.
Güzel. Size bir dakika çalıştırmasını dinleteyim arkadaşlar. Bir dakika bakalım kendini koruyacak mı? Bakayım. Evet. Arkadaşlar kanala abone olalım, beğenelim. Takip etmeyi unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Saniyesi de var bunda. Rengi hoşuma gitti, güzel. Siyah seviyorum. Üst kısımlar da güzel. Bakalım arkasında fan çıkışını görüyorsunuz. Dikkat, sıcak yüzey diyor. İyi, Türkçeleştirmişler bak, görüyor musunuz orayı? Yani COSORI Türkiye kullanıcısını düşünüyor be kardeşim. Bakalım saniye bitsin bakalım. 180 derece. Oo, güzel. Şöyle bakayım. Of. Bir dakikada kesinlikle. Bakın görüyor musunuz? Şey kokuyor, plastik kokuyor, boya kokusu var. Bunun için adam biri şey yazmış ya. Dediğim gibi karbonatlı su, sirke falan. Bunu yapabilirsiniz. Tüm airfryer'ler için geçerli bu. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olun. Desteklemeyi unutmayın.